Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size lezzetli çıtır çıtır bir kıymalı börek tarifi vereceğim. yüz elli gram kuzu kıyması, birer çay kaşığı kimyon, karabiber, pul biber, tuz, iki diş sarımsak ve bir adet soğan rendesi ve bir tatlı kaşığı ise biber salçası. Biraz sıvı yağ, bir tatlı kaşığı biber salçası ile güzelce kavuruyorum bu içi. İçinde kullanacağım sosuma gelince bir adet yumurta koyuyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt. Bunları güzelce karıştırırken ise bir çay kaşığı kadar ise tuz ekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Yapımı çok kolay. Sosu her yerine sürüyoruz. Yufkamızın ve içine harcımızı koyup sarıyoruz. Yumurtamızı güzelce çırpıyoruz. Böreklerimizin üzerine sürüp susam ekliyoruz ve yüz seksen derecede kırk beş dakika boyunca pişirmeye bırakıyoruz. kırk beş dakika sonra böreklerimi fırından çıkartıyorum. Servise hazır, afiyet olsun. İçi de dışı da çıtır çıtır bir börek tarifi verdim bugün. Umarım beğenirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar dilerim.